Arkadaşlar hepiniz de bugün kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İkizler Grubu kanalımıza abone olmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'ları bekliyorum arkadaşlar. Ne olur. Başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Mobizenle çekiyorum arkadaşlar. Ne olur benim sandık yapın. Arkadaşlar internet şey oldu. Biliyorum biliyorum. Ananın amı ya.
Ne oldu anne?
Arkadaşlar girmedi bile. Neyse.
Anne açın. Kapıyı açın.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Maça başladım şimdi.
Ön kapıyı açar mı? Hadi.
Maç başlıyor.
Arkadaşlar yapıyoruz.
Başarılar.
Ben buymuşum ha.
Vuruşuyla maç başlıyor.
Üf arkadaşlar şimdi ana.
Şansını üst taraftan deniyor. Bir süper gücünü erken kullandı. Kendi kalesine attı. Yerden sert vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Arkadaşlar şimdi çat çat benzingo.
Ateşli top geliyor. Kaleden
Den den de. Şimdi çat.
kayboldu.
Oo.
Şimdi de her şey bitti derken süre uzatıldı. Rakibinin altından
Her şeyi bitirdim arkadaşlar.
güzel çıkardı. Havadan vurdu. Kafa vuruşuyla
Ya amına ananın amı ya. Yok ebem.
durmuyor.
Ebem ne vuruyorsun lan amına.
Gol, gol, top filelerde.
Arkadaşlar ne oluyor oğlum?
Gol olur. Bunu da kurtardı. Kafasıyla topu Maçta şimdi son kırk beş gol kendi ağlarına
Arkadaşlar Allah Allah ra Allah için beğenin. Abone olmazsınız.
Kapanabilir.
Abone olursanız Allah'ı seviyorsunuz.
Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Şanssız Direkten sekiyor. Şansını üst taraftan deniyor. Mükemmel bir gol.
Arkadaşlar bugün şanssızız.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Hakem ya, hakem abi ya. Abi.
Kendi kalesini yokluyor.
Ya bir yapma ya. U.
Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Top ağlarda ve gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Beraber oldu amca. Hakem amca altı niye yapıyorsunuz amın?
Topu kendi direğine çarptırıyor.
Yok ebemin amı ya. Adam sen güzel oynuyor lan.
Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır.
Memnun kaldım.
Şanssız direkten sekiyor.
Ya ananın amı ya.
Süper bir gol. Son saniyeler.
Ananın amı. iki bir sıfır al bitti.
Sektirerek düdüğüyle birlikte maç bitiyor.
Amına kodum ya, ben öldürdüm piç.
Maç sona
Orospu çocuğu. Reklamı da sikeyim. Arkadaşlar mecburen reklam izleyeceğiz. Çünkü şey bilmiyorum arkadaşlar niye reklam çıkıyorsun. Siz bekletmek istemiyorum.
erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Devam lan. Devam et. Ne oldu istiyor lan bu? Bu buraya git. Yok anan. Ne oldu arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum ya. Ne oldu oğlum? Arkadaşlar ne oldu lan buna? Arkadaşlar çıkıp tekrar girdim ya. Uğraştırdılar beni ya. Baksın ya, diyor ki sana ne? Hadi gir. Siz bekletmeyin, durdurayım mı arkadaşlar? Durduracağım. Görevlere gireyim. E. Anne. Abi kişi bana istek mi? Eyme ile anlaşmak bonusu. Tamam tamam anladık anladık abim anladık. Nah rüyamda görürsün.
Bakın ne diyorsun abi? Ağabeyim ne ağa? V S V S atın lan hadi lan. Hadi V S'ye var mısınız lan? Bak. Arkadaşlar. Sence gelelim mi video sonuna? Bence gel. Gelelim mi gelmeyelim? Düşünün, yorumlarda bekliyorum. Hadi arkadaşlar bir. Bu ne ya? Arkadaşlar bunu çok merak ettim. Çat çat benzin mi? Hiç anlamadım bundan ne ya? Oynuyorum. Yendi ve yendi. Yok yok abim, keşfete basıyoruz. Yine gök nidesi gidiyor. Arkadaşlar ne olur Allah rızası için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo şampiyon şampiyon bence ben arkadaşlar kim tutuyorsunuz?
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Dın dın dın.
Kafa topu ikide. Şimdi topu görmeden o görünmez bir gol. Büyük kaleye gol atmak çocuk o. Büyük kaleyle ve işte gol. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Abim ya.
Kafayla şut çıkardı. Durum iki bir.
Oo arkadaşlar bizden güzel oynuyor yemin.
Yukarıdan gol peşin. Kale buzlandı.
Amına koydum ya.
Direkten sektirdi. Havadan vurdu. Önce skor üç bir.
Oo.
Ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor. Havadan sahayı çekişme had safhada.
Nasıl hakem? Ben burada kon oynuyorum. Hakem konuşuyor. Götü sikeyim seni.
Gol.
Hakem senin ananı.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Boşa gol gol gol.
Oğlum ne oluyor lan telefona?
İyi vurdu. Ve top ağlarda. İşte gol. İşte gol.
Arkadaşlar ya bu zor öldürmesi bayağı bir. Maçtan mı çıksam on beş kupa üç kupa.
Artık kalan son kırk beş saniye. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Allah'ım gol.
Of!
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Arkadaşlar! Ne biçim gol lan amına.
İyi vurursa gol olur. Direkt geçit vermiyor. Mükemmel bir kafa golü. Top kontrolünü aldı. Maçın son otuz saniye. Top ağlarda ve gol.
<laughs> Hadi gel hadi.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Şanssız direkten sekiyor.
Sensiz de bekle senin götüne girsin hakem senin anan.
Sürekli doksanı görüyor. Direkten döndü.
Babanı bacını sülaleni sikeyim.
Mükemmel bir gol. Bu kez kafayla gol geldi.
Ya bana ne ya amına.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Şimdi ekstra zaman.
Ya.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Rakibi sahasına bekliyor. Kale dur. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Bu direğe yürek dayanma ve son düdük.
Ya hakem abi senin de ağzına sıçayım ya. Ya hakem abi ya hile yapıyor. on dakika sonra arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. İyi miydi arkadaşlar? Ne olur yalvarırım kanalıma abone olun. Aha, yoksa benim şeyim. Hı? Var mısın lan amına kodum? Takıma gidiyorum. Amına kodum. Ne yapıyorsun lan amına? Arkadaşlar burada bir sonuna geldik. Bay bay. Yüzümü gösterdiğim arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Bay bay.